Hazır mı?
Kızını tedavi etmemi istiyor musun?
Hadi yavrum. Hadi dön bize. Yükle.
Kızımın iyileşmesi için her şeyi yaparım.
Kızım.
Bir hekim olarak sana dürüst davranmak istiyorum. Onu bir an önce takılıp kaldığı yerden çıkarmamız gerekiyor.
Anlamıyorsunuz Mucize Hanım. Damadınız tehlikeli biri.
Hala kararsızım. Bu hastayı almalı mıyım, almamalı mıyım? Fazla zamanımız yok. Onu kaybedebiliriz.
Hocam sabahı bekleseydiniz çok geç oldu.
Asıl kıza doğru teşhisi koyamazsam çok geç olacak.
Senden asla vazgeçmeyeceğim. Sana söz veriyorum.